Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit, bu da Orak. Şimdi Orak'la anladığınız üzere buraya otların içine geldiysem ot biçmeye geldim. Arkadaşlar son günlerde doğan 5-6 tane kuzum var. Son günlerde derken bir 10-15 günlük oldular. 20 günlük olan da var ama henüz sürüyle gitmiyorlar. Onları doyurabilmek için böyle buradan ot biçeceğim biraz. Diğer kuzuları sürüye kattım. Artık onlar sürüyle beraber doyabiliyorlar. Evde kalan az kuzu kaldı. Bu yıl koyunların biraz dengesiz doğurdu. Sebebi geçen yıl erkek hayvanları, ondan önceki yıldan kalan erkekleri Kurban Bayramı'nda satmıştım. Yerine dişi koyun almıştım. O aldığım koyunlar da yüklü geldiler, gebe geldiler yani. Onların ne zaman koça geldiğini, ne zaman işte koç katıldığını bilmiyordum. Şimdi benim önceki koyunlarım, elimde olan koyunlar zaten doğurdu. Şeyler kaldı. Sonradan aldığım koyunlar kaldı. Bunların da bir kısmı doğurdu, bir kısmı hala gebeler. Onları bekliyoruz. Şimdi işte bir 5-6 tane kuzu olması lazım evde. Onun dışında daha doğacak da var. Bir 10 tane 15 tane kadar bekliyorum. Emin değilim. Bazı koyunlar doğurmaya da bilir. Çünkü hiç belli etmiyorlar. Çok geç koça gelmiş de olabilirler. Kısır da olabilirler. Onu bekleyip göreceğiz. Şimdi buraya geldim. Neden buraya geldim? Geçen videoda da bahsetmiştim. Burada yonca çok fazla. Artı taze buranın otları. Diğer yerlere göre. Burada bile bakın kocamalar olmuş. Yanımda böyle sağdan soldan tarlalardan taşmış arpa buğdaylar var. Kılçık otları var. Hepsi tohuma binmişler. Otlar artık kocamaya başladı. En tazeleri buralarda. Bunların arasında. Buradan işte taze ot biçeceğim. Bu gördüğünüz kovanın içine doldurup götürüp kuzulara vereceğim. Taze taze yiyecekler. Daha fazla lafı uzatmayıp. Ha bu arada <laughs> tıraş oldum arkadaşlar. Uzun zamandan sonra insana benzedim. Onu hiç söylemeden geçecektim ya. Saatler olsun diyenler için şimdiden teşekkür ederim diyorum. Saçımı uzatmayı düşünüyordum arkadaşlar. Ama iki gündür aşırı sıcak, sıcaklar bir bastırınca ben anladım yani saçım uzayınca ne olacak, burada neler yaşayacağım. O yüzden kestirdim. Öyle saçın uzun diyen, işte kestir diyen arkadaşlar vardı. Bir nevi onların dediği olmuş oldu. Olsun ama böyle de yakıştı sanırım. Yani halimden şikayetçi değilim. Artık kışa doğru uzatırız. Bu arada orağımız eski ve paslı. Çok keskin değil. Yeni geçti elime. Ben hiç orak kullanmayayım ya. Elimle daha hızlı oluyor. Gerek yok. Şöyle. Eski usul. Yani benim için eski usul. Ben eskiden beri elimle yoluyorum. Elle de daha çabuk oluyor. Geçen videoda Hüseyin Demirci adlı bir izleyicimiz var. Hüseyin abi. Sağ olsun çok ilgili videolara. Çok sevdiğim biri. O ve o muydu Hasan Hoca mıydı? İkisinden biri. Yanlış hatırlamıyorsam oydu herhalde. Orak kullan demişti.
Ben de ona binaen gidip köyden orak buldum. Ama çok eski bir orak. Çok paslı, keskinliği kalmamış. Otu kesmiyor. Çok bir işe yaramıyor. Belki bu taze otlarda işe yarar dedim ama bunlarda da işe yaramadı. O yüzden elimize kuvvet. Şöyle tazelerinden. Ya o kadar taze ki otlar şu anda yolarken ellerim ıslanıyor sularından. Buradakiler her yerde böyle değil. Bakın şu büyük çoğunluğu yonca bu yolduğum otun. Hem de taze yonca. Burası evimin yakınında bir nokta. Buralara hayvanları getirmiyorum. Çünkü ot her yerde var. Burayı işte yolmak için falan bekletiyorum. Yani gerektiğinde ot alabilmek için buralardan. Ya da atım kara kızı bağlamak için. Eve yakın olsun hem de karnı doysun diye buraları koyunlara yedirmiyorum. Ki lazım da oluyor. Elimle de gayet iyi yoluyorum ya. Şu otu tamamlayayım da göstereceğim size yolduğum yerin nasıl göründüğünü. Gayet dipten alıyor. Burada da güzel otlar varmış. Şöyle sadece bir kova yolmamın sebebi arkadaşlar, kuzular az ve küçükler. Daha katı yemiyorlar. İki tanesi katıyı güzel yiyor. Biraz daha büyük diğerlerine göre. Bu onlara fazla bile. Zaten süt içiyorlar büyük oranda. Sadece şey işte fazlasını toplarsam kuruyup kalacak. Taze ot zaten her zaman var. Gerek yok yani abartmaya. Hatta bir kısmını daha tavuklara bile atıyorum ama bugün tavukları saldım. Biraz geziyorlar. Onlara yeşillik atmama gerek kalmayacak. Belki civcivlere biraz doğrarım. Ha bu arada buradan gidince de şey yaparız eve gidince. Sadece bir ot yolma videosu olmasın. Görebildiğim, gözüme çarpan bütün hayvanları da tek tek göstereyim. Son durumlarına bakın. Biliyorsunuz kazımız civciv çıkardı. Ondan sonra kara kızla tayı var. Şu an evin yanındalar. Onları da gerçi otlak bir yere bağlamam lazım. Suladım. Onu da çekeriz. Onun dışında civcivler var. Tavuklar falan var. Tavuklar şu an serbestler. Bir onlara bakarız. Bakalım ne yapıyorlar. Ne durumdalar. Son durumları nedir? Şuradan da biraz alayım.
Şöyle dipten ve kısa otlardan koparmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü kısa otlar daha tazeler. Daha güzeller. Ve daha lezzetli olduklarını tahmin ediyorum. Herhalde ben yesem bu kısaları yerdim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Kovamızı doldurduk. Şöyle şeyi göstereyim. Yolduğum alanı göstereyim. Ondan sonra yola çıkalım. Kameramızı alalım. Bakın yolduğum alan şöyle. Buralar yeşillik. Bakın burada kahverengi kahverengi dipler çıkmış. Şurası da oturduğum kısım zaten, otlar yatmış. Bayağı bu alanı aldım yani. Saplar kaldı sadece. Bir de uzun otlar falan kopmayan. Şu kadar ot topladık. Düştü. Şu kadar da ot topladım. Şu kovanın dolusu. Bu da yeterli kuzulara. Ne demek istediğimi, niye yeterli dediğimi şimdi bunları kuzulara verirken göreceksiniz. Önce şu mikrofonun kablosunu toparlayayım. Şöyle uzun uzun kablolar var. Sonra tripodumuzu alalım. Yola düşelim. Bozuk da benimle beraber gelmişti. O şuraya yukarıya çıktı. Muhtemelen gölge bir yer buldu orada kendisine. Uzak bir yere gideceğim sandı. Aldık kovamızı. Taktık kolumuza. Tripodumuzu da aldık. Şöyle yola çıkalım. Şimdi ben kaydı durdurayım arkadaşlar. Eve varınca tekrar kayda girerim. Kuzulara verirken de bir kayıt alırız. Ondan sonra civcivlere ve kazlara geçeriz. Şimdi ahıra geldim arkadaşlar. Evde kalan kuzularımız bunlar. Son doğanlar. Bunlara biraz ot bırakacağım. Küçük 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 küçük. Bunlar henüz süt emiyorlar. O yüzden böyle ota falan alışkın değiller. Şimdi ufak ufak alıştırmaya çalışıyoruz işte böyle. Şöyle ben doldurayım ağzına kadar. Oradan çıkış yok yavrum, oradan çıkış yok. Deneme boşa. Kovanın yarısı da kaldı hala. Bunları tekrar oraya süreyim.
Tabi bunlar küçük olduğu için şeyi de bilmiyorlar arkadaşlar. Sürülmeyi de bilmiyorlar. Alışık değiller. Nereye? Hadi, hadi yerinize. Hadi. Haydi. Heh, bu arkadaş yemeye başlamış. Tamam, bunlar ufak ufak yerler. Şunlar da yeni yeni deniyorlar yemeği. Akşam da zaten anneleri gelince süt içecekler tekrar. Anneleri şu an yukarıda. İçtiler. Annelerin içine bırakmıyoruz. Akşam bir daha içecekler. Yani bunlar zaten annelerinin sütünü de içiyorlar halen. Sadece katı yeme alıştırıyoruz. Evdeyken de ağızları boş durmasın diye böyle ot getiriyorum öğlenleri. Bu köyde benim öğlenleri rutin işim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Dışarıya çıkacağız. Dışarıda bizi kara kızla yavrusu bekliyor. Hayır, siz gelmeyin. Ben kaydı dondurayım arkadaşlar. Dışarıya çıkınca tekrar kayda girerim. Kara kızla Tay da burada arkadaşlar. Şimdi birazdan şey yapacağız. Kara kıza binip ot yolduğum yere gideceğim. Hem onu oraya bağlayacağım. Şunu şuraya bırakayım ya da elime alayım. Civcivleri de vereceğim daha. Hem de orağı ve şapkamı orada unutmuşum. Onları alacağım. Burada da kazlarımız ve civcivleri var. Kaçmayın güneşe ya. Ne güzel gölgede duruyordunuz. Hava o kadar sıcak ki hayvanların hepsi gölge kolluyor arkadaşlar. Güneşte duramıyorlar. Bugün 30 derece falan olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Biraz daha yaklaşmayı deneyeceğim. Hepi topu 3 tane civciviniz var. Attığınız taş ürküttüğünüz kurbağayı değmiyor var ya. Neyse. <laughs> Ben rahat bırakalım, civcivlere geçelim. Şerbet kapıda bizi bekliyor. Şerbet. Kızım sıcak sıcak. Git bir gölgede otur. Hadi. Hadi durma sıcakta. Güneş geçecek başına. Burada kırmızı postamız burada. Mor posta mıydı? Tam adını şey yapamıyorum. Bunlar pazardan aldığımız şeyler. Atakslar, genç atakslar ama 5 kişi geziyor. Bunların biri nerede? Ördeğimiz burada. Ha, biri de içerideymiş. Civcivlerimiz burada arkadaşlar. Ben biraz ot atayım onlara.
Artık buğday yemeye de başladılar bunlar. Civciv yemi veriyorduk. Biraz usandılar sanırım. Şimdi buğdayı daha çok seviyorlar. Şimdi ikisini birden veriyoruz. Hem buğday hem civciv yemi. Şurada bir minik dostumuz var. O sonradan geldi. Öyle bir yerden geçti elimize. Ölür diye bekliyorduk. Hani hem erken doğmuştu, kötüydü. Buradan telefon ekranda görünüyor mu bilmiyorum. Ha, görünüyormuş. Hem de yemiyordu. Bunların yanına koyduk. Bunlara görünce yem yemeye başladı. Bunlar da karışmıyorlar kendisine. Öyle vurmuyorlar, dövmüyorlar. Gündüzleri burada kalıyor. Gece evin içine alıyoruz onu. Bunlar artık geceleri de dışarıda kalıyor. Havalar hem ısındı hem de artık büyüdüler. Ördekler bayağı büyüdü maşallah. Neyse arkadaşlar, şimdi geçelim kara kızı otluğa götürme işine. Kaydı donduruyorum. Kara kıza binince kayda tekrar gireceğim. İşte şimdi kara kıza bindim. Ot yolduğum bölgeye doğru gidiyorum. Hem kara kızı oraya bağlayacağım. Bozuktan korktu. Hem de şapkamı ve orağı alacağım. Unutmuşum orada. Hadi. Şapkayı çekim sırasında yüzüme çok gölge düşüyor diye takmadım. Orada yere bıraktım. Gelirken de unutmuşum. Orakla birlikte. Yoksa bu sıcakta şapkasız olmuyor arkadaşlar. Aşırı sıcak hava çünkü. Yaz buraya bir anda geldi. Erken geldi diyemem çünkü geçen yıl daha erken gelmişti. Hadi. Hadi kara kız. Şşt. Tamam, burada şeyin tayın. Şşt. Tamam. Tamam, tayın kurtuldu. Hadi gidelim. Hadi. Orada köpekten korktu. Köpeğe tekme attı. Arkada. Çekemiyorum, öne geçmiyor. Ben de arkaya dönemiyorum. Haydi. İyice hantallaştın ha sen. Bu da tayına bir şey oldu sandı. O yüzden bağırıyor dönüp arkaya. Ben de bir an tırstım açıkçası. Hani dönüp köpeği falan kovalamaya kalksa <laughs> üstünde ben olduğumu unuturdu muhtemelen. Sinekler rahat bırakmıyor arkadaşlar. Sinekler başladı. Atı rahat bırakmıyorlar. Her yerine konuyorlar, ısırıyorlar. Çok rahatsız bu şeyden. Görüyorsunuz sürekli başını sallıyor. Şöyle. Hadi.
Hadi kara kız. Gözü hep yanda, böyle girip otlayası geliyor da. Durun şu şeyi. Hadi. Bir saniye arkadaşlar. Şu yuları sağ elime almak istiyorum. Yoksa kara kıza zapt edemiyoruz sol elde. Gene döndü eve gidiyor ya. Arkadaş sen ikidir beni rezil ediyorsun, farkında mısın? Hayır. Şşt. Bir saniye arkadaşlar. Kara kızı güç bela getirdik arkadaşlar. Bak geri dönüyor ya. Sen iyice deliliği ele aldın ha. Gir şuraya. Arkadaşlar ipe asılamayınca video durdu. İpe asılamayınca o törteniz olmuyor üstünde. O yüzden eve gitmek istiyor. Evden uzaklaşmak istemiyor. Ha, nereye bırakırsam bırakayım eve geliyor. Şimdi gene onu yapmaya çalıştı. Kamerayı durdurup şey yaptım ben de. İpe asıldım, döndürdüm, getirdim tekrar. Şapkamız şurada. Şöyle alayım, takayım onu. Bayağıdır evden ayrılmıyordu yavrusu doğduğundan beri. Alışmış iyice. Şimdi hiç ayrılmak istemiyor arkadaş. Bunun gönlüne bıraksak gitmeyecek bir yere. İpe asılmaktan şu ellerim mahvoldu. Döndürmek için. Yani kaydı durduktan sonra iki kere üç kere geri bu yola döndürdüm. Aşağı kadar geldi, geri dönüp eve gitmeye kalktı. En son mecbur baktım olmuyor. Şu ipin ucuyla totosuna böyle bir tane vurdum. Ki şimdiye kadar hiç vurmamıştım. Öyle olunca şeyi gördü yani. Hani işin ciddi olduğunu. Ondan sonra paşa paşa geldi ki en son bile geri dönmeye kalktı burada durduk diye. Şu kıçının üstüne ne olmuş? Deterjanlı su mu dökmüşler? Ne olmuş buna? Beyaz beyaz olmuş. Yo, deterjanlı su da değil. Herhalde terlemiş, tuzlanmış mı? Şuraları. Bir şey dökmüşler bunun üstüne ya. Öyle kurumuş. Annemler ben yokken dökmüştür büyük ihtimal. Ben tıraş olmak için kilise gitmiştim. Geldiğimde böyleydi hayvan. De önemli değil onlar. Yalnız çok güzel oldu ya. Yazın kışın rengi açılmıştı iyice. Kahverengiye dönüyordu. Yazın o tüyleri döktü. İyice siyah oldu geri. Yağız bir at oldu. Çok da güzel böyle kürkü parlıyor güneşten. Aşırı hoşuma gidiyor o hali. Bakalım yavrusu nasıl olacak. Şimdilik yavruluk tüyleri var üstünde. Öyle parlak güzel görünmüyor. Ama büyüyünce bakalım nasıl olacak rengi, onu çok merak ediyorum.
Neyse, kara kız burada otlaya dursun. Nereye bağlayacağım kara kızı? Şu taşa bağlarım büyük ihtimal ipi. Burada otlasın akşama kadar. Gece gelip alırım. Yani gece dediğim saat 9-10 gibi gelirim. Alır eve götürürüm. Orada kalsın. Yarın tekrar gelip böyle bir yere getirip bağlarım. Yalnız bunun üstüne konan sinekler at sineği mi? Ya bildiğimiz kara sinek. Ama ısırıyorlar yani. Benim buna bir çözüm bulmam lazım. İlaçlı suyla yıkasam etkisi çabuk geçer. Yani bir gün iki gün en fazla sinek konmaz. Ertesi gün tekrar başlar. Sürekli ilaçlı suyu da yapamam. Hayvana zararı olur. O yüzden bir çözüm bulmam lazım buna. Bir bilen arkadaşlar varsa bunun çaresi nedir? Yazarlarsa yoruma iyi olur. Bunun dışında ben de tanıdığım insanlara soracağım. Bakalım bir çaresi var mıymış? Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şu yaptığımız işler benim öğlen rutinimin bir kısmı. Öğlen eve geldiğimde bunları yapıyorum. Parça parça artık her gün böyle yaptıkça çekeceğim ufak ufak. Biliyorsunuz karma videolar çekeceğim artık. İşte her hayvanı, her işi ufak ufak gösterdiğim. Yarın da büyük ihtimalle güvercin kümesi için gidip taş toplayacağız. Onun videosu gelir. Güvercin kümesini yapacağım taşları toplayacağım harabelerden köyün içinde. Büyük ihtimalle onun videosu gelir. Söz vermeyeyim bir aksilik çıkmazsa. Onun dışında şimdilik bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Tekrar hoşça kalın.